Arkadaşlar burası galiba en korkunç yer. Şundan korktum ya. Şundan korktum. Kimse var mı? Kimse var mı? Karanlık yol buydu. Belki çok korkutucu değildi şimdi. Ama ben biraz korktum. Nasıl olsa ben çocuğum. Ama siz de mi çocuksunuz? Çocuk olanlar videoya beğeni atsın. Arkadaşlar karşıdan birileri geliyor. Arkadaşlar şimdi karanlık yollara en uzununa giriyoruz. Bu ne? Dur. Abi ne oldu? Yüzünü göstermedi. Arkadaşlar yüzünü göstermiş izin vermiyor. Ne oldu abi? Ne geçemez miyim? Ha. Arkadaşlar orada geçemiyorsun. O yüzden burayı geçtim. Bence gayet güzel bir yer. Arkadaşlar burada lastik var. Buraya insanlar şeyler koyuyorlar. Karanlık yolların sadece birine girebildik. Ona izin vardı. Duman duman dum, duman duman dum, tu tatlı domatesler. Tatlı domateslerden biri bir yan. Buraya giremiyoruz. Koşsun dedi. Ah. Burada biri mi var? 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 Burada mı biri var? Orada mı biri var? Yoksa orada mı biri var? Orada mı biri var? Var. Orada mı? Var, var, var. Ya şurada çimen yok. Direkt çimen yok. Burada olsa görürüz. Ama toprağın içinde. Tabak aramaya devam. Tabak ararken mandal, madal bulduk. <laughs> Madal, madal ne ya mandal. Orada bir çocuk var. Bakın orada. Orada.
Daha da yaklaştır. Belli etmedi ama gözüktü. Neyse arkadaşlar, bu videoya like atın. Buraya, bu videoya tam tamına bayağı bir like gelirse ve eğer abone de olursanız o dediğim videoyu çekeceğim. O videoda ne olacak? O videoda iyi videoların ilk başlangıcı olacak. Ve bu videoyu sonlandırmak için ne gerekiyor biliyor musunuz? Güzel bir dans. Şimdi bir tane göstereceğim. Böyle.